Merhabalar, yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoyu izlemeye başlamadan önce beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Ve şunu asla aklınızdan çıkartmayınız. Amacımız ne? Üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Dünyada yaşanan birçok olumsuz gelişmeler var, birçok sıkıntı var. Ekonomik olarak enflasyon canavarı Birleşik Devletler başta tüm Euro bölgesini sarmış, sarmalamış. İnsanlık için hayra alamet olmayan gelişmeler var. Tabii biz olayı hem teknikte, hem siyaside, hem ekonomik yönden irdeliyoruz. Bunun küçük yatırımcı için nasıl savunma mekanizmaları geliştirmesi gerektiğini, sistemin aslında sadece aldatmaca ve kandırmacadan ibaret olduğunu, bunun en büyük örneğinin F E D başkanı ve başkanları olduğunu, kısaca her şeyin yalan, fiziki olan e, parke taş, tuğla, tuğlanın bile gerçek olduğunu, bunların fiyatlarının neden yükseldiğini, küreselde yaşanan stagflasyonun neden artacağını Birleşik Devletler'de, Merkez Bankası'nın Euro bölgesinde, Britanya'da, Polonya'da, kısaca dünyadaki tüm merkez bankalarında neden çaresiz olduğunu açıklamaya çalışıyoruz. Aşağı yukarı bir yılı geçtik. Hep bu konuları işledik. Fizik anlamda gümüşün, altının, bunun yanında para birimlerinin de ne kadar önemli olduğunu bahsettik. Şimdi biz piyasayla alakalı ufak bir analiz yapalım. Bu gümüşle alakalı bir video olacak arkadaşlar. Bir ons gümüşün yirmi dokuz Eylül'de çekilmiş olduğu bir tarih var. yirmi bir dolar on sent. yirmi dokuz Eylül tarihinde düşmüş olduğu bu seviye üç yüz altmış beş gün, son bir yılın ortalamalarında, hatta biraz daha geriye gittiğimizde üç yüz seksen dört yüz güne kadar yaklaşıyor. Düşmüş olduğu en sert geri çekilme. Bir ons gümüş yirmi bir dolarlara kadar geri çekildi. O arada e, dünyada hiçbir şekilde var olmayan, fiziki anlamda bunu karşılayacak bir madenin bir an içerisinde satılmasını sağlayacak ki üç dört saatlik bir harekette. Bunun ilk işaret fişekleri de birkaç gün öncesinden gelmişti. Onların da notlarını aldım. Dakika dakika, saat saat vereceğim. Biraz dikkatli şekilde dinlerseniz sadece gümüşe has bir video olacak. Çünkü gümüşle alakalı bizim yorumlarımızda neden globaldeki olumsuz gelişmeleri gümüş aleyhine e, haberler yapıldığında bunların ciddi güzel alım fırsatı, herkesin yükselecek dediği anda da farklı düşünceleri değil mi arkadaşlar? Bakıyoruz. Bir ons gümüş işte dedik yirmi bir dolarlara kadar geri çekildiğinde yirmi dokuz Eylül çarşamba günü.
yirmi dokuz Eylül Çarşamba günü akşam saat on yedide biliyorsunuz o akşam bir video attım. İki gün öncesinde gümüşle ilgili de video attığımda yirmi dört Eylül'de saat on altıda ve yirmi sekiz Eylül saat on üçte de video attım. Bu videolar dipleri gördüğü anlar. Dolayısıyla iki defa bir deneme oldu. Bu iki denemenin ardından tekrar alım geldi. Fakat en sert alımın coin bazında, bar bazında gerçekte olmayan fakat satış varmış gibi yaşanması, psikolojik olarak bunun bütün dünyada medyalar tarafından şişirilmesi, yazılı görsel hiç fark etmiyor. Dolayısıyla panik algısı fizikiciler çok nadir olsa da dijitalde mobil satışların sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, dünyanın birçok bölgesinde de yaşandığı. Kısaca satanların ellerinde mallar toplandı ve ardından sert yükselişler geldi. Neden arkadaşlar? İşte verdik seviyeleri, en dipte gördüğü seviyeleri, ortalaması dört yüz gün. Ayrıca şunu da belirteyim, gümüşte iki yüz gün ortalamasında tüm seviyeler yukarı yönlü parçalandı. Kapanış rakamı da yirmi dört doların üstünde, yirmi dört nokta otuz iki sent civarı. Bazı sitelerde kırk sent çıkıyor, fark etmiyor. Orada bir sent, yarım sent oynayabilir, beş on sent oynayabilir. Biz yirmi dört doların üstünde de gümüşü kapattık. Ne demiştik arkadaşlar? Gümüşte ani şoklar gelebilir. Yukarı yönlü sert hareketler en tepede bu madenin tamamen baskılandığı, boğazlandığı, artık bunun hiçbir şekilde yürümeyeceğini psikolojik olarak insanlara empoze etmeye çalıştılar ve bunu başardılar. Olmayan bir madeni sattılar ve bakın gene söylüyorum, sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, dünyanın birçok gelişmekte olan ülkesinde, Birleşik Devletler'de bunların satışları oldu. O zaman ne oldu? Birleşik Devletler'de fiziki bar anlamında bu madenleri satanların fiyatlarında hem düşüş olmadı hem de satıştı. Tabelaları kapattılar. Satış yok dediler. yirmi dört dolar kırk sent, otuz sent aralığında bir seviyeden kapattık. Buradan şimdi ben yorum şeylerimi okuyayım arkadaşlar. Aldığım notlar var. yirmi dört Eylül ve yirmi sekiz Eylül'de de bunların denenmesi oldu. Muktedir olamadılar. İki defa denediler. Bir miktar satış yaptırdılar. yirmi dokuzunda Eylül'ün o gece saat beşte başladı. O hareket dört saat sürdü. dört saatlik ortalamada gümüşte iki doların üstünde geri çekilme oldu. Biz de video attık. Dedik altı lira on bir lira seviyelerine geri çekildi. Bu madenin alım için fırsat. Şimdi biz burada ortalamadan bahsediyoruz değil mi? Bu madenler fiyatları belli destek seviyelerinin altındaki, biliyorsunuz ben herhangi bir destek seviyesi kullanmıyorum. Gümüşle alakalı video attığımda genellikle ben düşüşlerde videolar atıyorum. Hem uyarı niteliğinde hem de alım fırsatı verdiği yönünde işaretler yapıyorum. Ben ortalamalarımı şu şekilde yapmıyorum. İnsanlar bunda yanılıyor. Şimdi gram T L tarafına gelelim. Hem ons tarafında gümüşte yukarı yönlü bir hareket var.
Hem de e, dolarda yukarı yönlü bir artış var. Doğru mudur? Biz planımızı, programımızı kendi kafamızda, yani ben kendi stratejimde doların yıl sonu altı seksenden onlara doğru gideceğini, bunun kademeli bir yükseliş olacağını, ons gümüş fiyatlarının da normalde olması gereken değerin çok altında olduğunu. Biz dört yüz günlük ortalamaya baktığımızda, biraz daha geriye sardığımızda, bir yılı geçtiğimizde Reddit olayı vardı. otuz dolar yirmi dokuz nokta doksan sent. Orada da tepeden aşağı bastırdılar. Hatırlarsanız. Şimdi gram gümüşün bu iki yüz günlük ortalamada yukarı yönlü dirençleri kırarak gitmesi bize getireceği risk. Şimdi ben neyi bekliyorum? Ben gümüşte yirmi altı dolar elli senti kademeli olarak göreceğini, yirmi altı elliye gelene kadar aralarda bir miktar geri çekileceğini, gram T L tarafında, bakın arkadaşlar işte onu söylüyorum size. Yani şimdi bana yazmışsınız. Hakan Hocam altı lira yirmi kuruş artık bu gümüş daha fazla düşer deyip bana yorum yazan arkadaşlarım çok oldu. Bu arkadaşlarıma da ben cevaben şu anda bu seviyelerin alım fırsatı ortalama yapılması gerektiğini, gümüşü yedi liradan alınır değil mi arkadaşlar? Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama söylediklerimiz dikkate alınıyor, vebal alıyoruz. Vicdansız değiliz yani. Ben yedi liraya kadar bu gram gümüşün alınır olduğunu, bundan sonrasının da bekleme olduğunu, alım fırsatlarını sadece sert yükselişlerden sonra geri çekilmelerden sonra olması gerektiği düzenli olarak söylüyorum. Şimdi de diyorum ki altı lira yirmi kuruş gibi altı lira otuz lira geri çekildiğinde satıp bana da yorum yazan kıymetli kardeşlerim. Ne dediniz orada? Genel ortalamada öyleydi. Bu artık bu iş bitti. Ben altı otuzdan bunu sattım. Daha da geriye düşecek. Evet, daha geriye de düştü. altı on bire düştü. Hatta mobilden altı on bir lira değdiğinde ben bakın video attım. Orada gene satışlar oldu. Yani beş nokta doksan kuruştan beş nokta doksan altı kuruşa kadar mobilden satış emri verenler var. Şimdi gram bazında hem dolarda işte yirmi otuz kuruşluk yükseliş. Değil mi? Ayrıca ons tarafında üç dolar civarı bir yükseliş. Gram T L tarafında bu yanlış algıyla, bu yanlış psikolojiyle hangi, hangi seviyede oldu? yedi nokta elli kapanış, beş nokta doksan. bir lira altmış kuruş. bir gram gümüşte. Yazıktır, günahtır. İşte bunların olmaması için, bunların yapılmaması için gümüşte sabrın, gümüşte destek seviyelerinizin, bakın ben desteksiz gidiyorum ama ben gümüşle alakalı Belli geri çekilmelerde videolar atıyorum. Benim gümüşle alakalı atmış olduğum videolar genel, genel anlamda alım seviyelerinin güzel olduğu anlarda. Tabii insan psikolojisi, e, haberler, yayın akışları, radyolarda dönen işte e, teknik analistlerin yorumları, gümüşün on üç dolar, on iki dolarlara, on dört dolarların altına geri çekileceğini, on dolarlara kadar geri çekileceğini, <laughs> madenin maliyet fiyatını araştırın ya. Bir, biraz dersinizi çalışın arkadaşlar. Şimdi yazık günah, bir lira altmış kuruş. Enflasyonun ne kadar gerisindesiniz? Ve bana yazıyorsunuz. Şimdi de diyorsunuz ki Hakan Hocam sen haklıymışsın. Evet tamam olabilir. Arkadaşlar sabırlı olan insan, dünyayı araştıran insan, gerçekleri gördüğüne inanan insan eğer doğru yoldaysa kaybetmez. Bizim burada altta niye destek vermediğimiz, alım seviyelerinin uygun olduğu dönemlerde neden video attığımız, yedi lira bizim alır, alırız dediğimiz seviyeler, bunların altına düştüğünde attığımız videolar ortada. Ve gümüş enflasyon karşısında hala çok geriden geliyor. Bir de yorumlarda yazıyorsunuz. Ee, Hakan Hocam işte Türkiye Cumhuriyeti'nden çok ciddi oranda fiziki gümüş çekilmiş, altın çekilmiş vesaire. Arkadaşlar biz bu kanalı açtığımızdan beri neden bahsediyoruz? Birleşik Devletler'in resmi de envanterinde sekiz ton altını var. sekiz ton altının sadece fotoğrafları var. seksenler döneminde çekilmiş. Çin'in fiziki altın rezervleri gizli gizli yirmi tonun üstüne çıktı. Rusya alenen fiziki altın topluyor. Anlatabiliyor muyum? Dünyanın her yerinde her gün olan olaylar bunlar. Büyük resme odaklı. F E D başkanlarının konuşmalarında ortada hiçbir şey yokken var olmayan madenlerin satıldığında ons bazında iki dolarlık, üç dolarlık hareketlerinin geldiğini gördünüz. Doğru mudur? O zaman yani ne diyoruz? Sabır ama aptalca bir sabır değil, mantıklı bir sabır. Sağlam bir psikoloji. Haber akışlarında işin özünü, işin detayını bilmemiz gerekiyor. Yani ben buradan mobilden, ekrandan baktığımda anlık hareketler benim için anlam ifade etmiyor. Bu madenlerin fiziki olarak elde tutulması gerekiyor. Bu madenleri her dijital ortamda aldığınızda aslında fiyatların aşağı yönlü baskılanması için de bir neden oluşturuyorsunuz. Burada Basel kriterleriyle ilgili haber akışlarının sertleştiği her ortamda saatlik hareketlerde ons gümüşün üstündeki baskıyı da irdeleyiniz. Çünkü iki bin sekizde, iki bin yedide, iki bin yedide başlayan Birleşik Devletler'deki bu kriz Ardından Basel iki, şimdi şu anki kriz bambaşka. Ya bu Basel'le vesaire düzeltilecek bir şey değil. Fakat bankalar belli oranda da fiziki anlamda kıymetli maden bulundurmak zorunda, zorunlu karşılık olarak. Böyle bir maden de yok. Bunu Londra'da uzattılar. Size on üç on dört gün, gün öncesinde Londra bakır piyasalarında bakırın sıfıra geldiğinden bahsettim. üç gündür, beş gündür piyasada bu haber dolaşıyor. Benim videolarımı sardırmak yerine benim anlattıklarımı kendi düşüncelerinizle harmanlaştırın. Kendi içinizde de bir karar verin. Ona göre hareket edin. Yüzlerce binlerce ekonomist izlemek, yüzlerce binlerce makale, dergi okumak, dergileri, makaleleri okumak benim işim arkadaşlar. Ben, siz, ben size sadece gerçekleri söyleyebilirim. Dünyadaki ekonomi sisteminin çöktüğünü, çatırdadığını, küresel iklim değişikliklerinin kıtlıklara neden olacağını. Siz beni sadece bir beş litre ayçiçek yağının yirmi sekiz liradan yüz lirada, yüz liraya geleceğini bundan bir sene kadar önce söylediğimde bunu bu işlerden mi, gıda işlerinden mi anladığımı zannettiniz? Altın ve gümüş olması gereken değer zaten son derece altında. Bir önceki videomda bir başlık attım. Gümüşte dedim sekiz lira hareketi bekliyorum saatlik kapanışta. Onu bile dün akşam gelmesini beklemişsiniz arkadaşlar. Bu kadar sabırsız olup buralarda yorumlar yazıp Hakan Hocam ben seni dinle, dinledim kaybetmedim. Hakan Hocam ben seni dinledim kaybettim. Ama kim kazandı aslında? Hakan Hoca kazandı. Neden? Çünkü Hakan Hoca dünyada ekonomi piyasalarını doğru takip ediyor. Ve Hakan Hoca düşüşlerde asla ve asla panik yapmıyor. Hatta gram bazında gümüş biriktiriyor. Bunları da bilin. Benim gümüşle ilgili de söyleyeceğim bir kelime var son olarak. Arkadaşlar teknikte iki yüz gün ortalamada bunları, bu madenin belli bir altta destekleri oluşturduğunu rakam vermiyorum. Bunlarla ilgili yorum yapmıyorum. Ben kendim destek belirlemedim. Kendim bunu uygulamıyorum. Uygulamadığım için desteklerinizi siz belirleyin. Benim için düşüşler sadece alım fırsatı. Fakat diyorum ki iki yüz gün ortalamada teknikte ons gümüşte bütün dirençler kırıldı. yirmi altı dolar elli sentin üstündeki saatlik hareketleri bekliyorum. İçeride dolar T L'nin Merkez Bankamızın iki yüz baz puan faiz indirdiğini unutmayın. Bu arada dolar videosu özel olarak gelecek. Altın videosu da özel olarak gelecek.
Doların yılı minimum on, maksimum on bir band arasında kapatacağını varsayalım. İçeride artan enflasyonla, alım gücünün düşmesiyle, enflasyon karşısında ezilen insanların alım gücünün düşmesi, enflasyonun hızlı sert yükselişini naifleştirmesi vesaire her şeyi hesaba katarak söylüyorum size. Diyorum ki on on bir bandında. Bunu bir senedir söylüyorum. on lira ve üstünde. Bakın oradaki hedefime kırk kuruş kaldı. Tepe hedefime bir buçuk lira kaldı. Ortalamada on buçuk gibi, on buçuk gibi kapatırsa. Fed'in tahvil alım programlarını azaltmasıyla alakalı yapmış olduğu açıklamaların benim açımdan da bir geçerliliği yoktur. Keşke ons tarafında bir miktar düşüş olsa ki içeride biz bunu hissetmeyeceğiz. Gram T L tarafında bir miktar daha düşüş olsa ben biraz daha toplasam. Ama yükselişle alakalı benim kafamda rakam net. Ben bunu dört aydır söylüyorum. Haziran'dan itibaren söylüyorum. yirmi altı dolar elli sent üstünde saatlik kapanışlar haftalığa taşınırsa ons gümüşte kırk dolar çok yakındır. Bu da teknikte benim çıkarttığım tek rakamdır. Satım için uygun seviyeler, evet çok sordunuz. E altı on birden sattınız. Alınır dediğimiz yerden sattınız arkadaşlar. altı lira on bir kuruştan gümüş satılır mı? O, dev, o seviyeye geldiğinde altı kırktan satan arkadaşlarım, sen bu işi bilmiyorsun Hakan Hoca. Bu daha da düşecek. Evet düşecek. Alın. Bekleyin biraz daha düşsün. Fiyatlar otursun. Yalan. Videolar orada. E şimdi bana yedi lira altmış kuruş olmuş. elli yedi elliden kapattı. Buralarda alınır mı? Bir miktar düşüş olsa da alabilseniz. Benim diyeceklerim bunlar. O yüzden bu kanalda alımla alakalı, satımla alakalı ben herhangi bir yorum yapmıyorum. Bunların hangi seviyelerden alınarak, mantıklı ortalama yapılarak yükseleceğini söylüyorum. Yoksa gümüşü yedi altmıştan alıp bir miktar geri çekildiğinde panik yatıp, yapıp yedi yirmiden satmak, ortalama yapmak değil, kendinizi zarara sokmaktır. Hızlanan tren katarlarından aşağı atlıyorsunuz, risk alıyorsunuz, daha da düşer diyorsunuz, o, o duracak diyorsunuz, yürüyeceğim diyorsunuz, toplayacağım diyorsunuz. Bu iş sabır işidir. Başka hiçbir şey değil. Gümüşte kademeli yükselişler bekliyorum. Gümüş için bana göre sekiz lira asla ve asla uzun vadede bir hedef değildir. Gümüşte yirmi altı dolar elli sent bekliyorum hareketlenmelerde. Şu anda kapanış seviyesi yirmi dört dolar ve altına düşmediği sürece de hareketlerin yukarı yönlü ivmeleneceğini, gümüşle alakalı Aşağı yönlü yaşanacak ons tarafındaki gelişmelerin de içeride dolar T L'yi destekleyeceğini öngörüyorum. Burada doları katıyoruz. Neden? Gümüş tuttuğumuzda dolar da tutuyoruz aslında. Birleşik Devletler'de Global Amerikan Dolar Endeksi doksan üç bin beş yüzde doksan üç bin altı yüz arasında kapattı. on yıllık tahvil faizi iki, beş ve yediliklere de eşlik etti. Dolayısıyla orada da borsalarda bir miktar yukarı gidiş var. Doların da globalde bir miktar değer kaybedişi var. Bunu Rus rublesinde zaten çok net görüyoruz. Faiz arttırdılar. Bizim yaptığımızın tam tersine faizleri arttıracaklarını da tekrardan beyan ettiler. Ee, Güney Afrika randı değerleniyor. Brezilya reali değerleniyor. Fakat Brezilya realinde dikkat ederseniz orada faizleri arttırmalarına rağmen Brezilya reali de Haziran ayından bu yana değer kaybediyor. beşin altındaydı. beş otuzlarda, beş kırk, beş elli, beş altmış gidiyor. Kısaca dolar globalde tüm gelişmekte olan ülkelerde faizleri arttırsalar bile güçleniyor. İçeride iki yüz baz puan faiz indirdik. Bu çok ekstrem ve kimsenin tahmin edemeyeceği kadar yüksek bir indirimdi. Genel medyanda sıfır yetmiş beş sıfır yüz arasıydı. iki yüz baz puan faiz indirildi. on dokuzdan on altıya çekildi faizler. İçeride kredi faizlerine şu anda herhangi bir yansıma yok. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama büyük resimde gümüşün yürüdüğünü orta ve uzun vadede görmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla gümüşün sekiz lira ve üstüne atması benim için asla sürpriz değil. Benim orada hedeflerim çok yüksek. Ons gümüşte hedefim olan kırk dolardan asla şaşmadım. Zamanlamayla alakalı belki yıl sonu değil, Ocak Şubat gibi gelebilir, hiç fark etmez. Ama gümüşün her halükarda yirmi altı elliye geleceğini de inanıyorum. Bunun kademeli ve zaman içerisinde olacağını, fakat bu yıl içerisinde biz yirmi altı elli ve üstündeki hareketleri Fed'in açıklayacağı tapering kararlarına göre de kıyaslarsak enflasyonun çok gerisindeler. Sıfır faiz veriyorlar. Enflasyon beş buçuk. Enflasyonun yürüdüğü her ortamda kıymetli madenler yürür. Bunları baskılamak için psikolojik etkenler olur. Tapering yapacağız. Te-, ay tapering yapın artık arkadaşlar. Jerome Powell artık tapering yap. Faizleri de mümkünse bir sıfır yirmi beş, bir sıfır elli arttır. Ondan sonra göstergedeki enflasyonun altı, resmi de verdiğim faiz de sıfır nokta yirmi beş olsun. Büyük resimde de benim gördüğüm bu. Dolayısıyla ben sabırla bekliyorum. Her düşüşü de alım fırsatı olarak görüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.